Tiroid hastalarımızdan e, bu da çok yaygın ülkemizde. E, tiroid hastalığının sebeplerinden biri de aslında yanlış tuz tüketimi. E, ülkemizde tuz tüketiliyor, bol miktarda tüketiliyor. Yani dün, Dünya Sağlık Örgütü'nün normalde önerdiği aslında altı gram kadar ortalama günlük almamız gereken, yani bir tatlı kaşığı kadar düşünün. Ama e, bizim ülkemiz on sekiz gram ortalama günlük tuz kullanıyor. E, ama bu tuz tüketiminin e, yanlış e, yöntemlerle kullanımı söz konusu. Mesela pişirme yönteminde anlatayım. E, şimdi yemeklere tuzu biz ne yapıyoruz? En başta katıyoruz, değil mi? E, yemeğin tuzunu en başta katıyoruz. Evet. İçindeki bütün iyot zaten yemek pişene kadar uçup gidiyor. E, öyle olunca da ne oluyor? Bizim almamız gereken tuzun içindeki iyotu alamıyoruz. E, bunu e, çözmenin en e, güzel yolu yemekleri pişe, piştikten sonra, yani altını kapattığımızda tuzunu katmak. E, lütfen bu iyot konusuna biraz daha dikkat edelim. Çünkü e, iyot çok önemli bizim için, iyot vücudumuzda tiroid e, fonksiyonları için. Eğer bunu düzgün bir şekilde alabilirsek vücuda da çok güzel e, tiroid hastalıklarından korunabileceğiz. Ama tabii ki tiroid hastası olmuşsunuz artık. Olduktan sonra ne olacak? E, tabii ki burada bir ilaç e, faktörümüz var. İlaç kullanımı olmak durumunda. Çünkü tiroidin e, vücudumuzda metabolik olarak çok fazla fonksiyonu var. Eğer tiroidin o fo- e, eksilen fonksiyonlarını tamamlayamazsak e, metabolizma gerçekten çok yavaşlıyor. O yüzden de maalesef ilaç e, başlamak durumunda kalınıyor dahiliyecilerimiz tarafından da. Sonrasında e, bu ilaçla birlikte tabii ki beslenmesinde metabolizmayı arttırıcı, metabolizmayı hızlandırıcı etkiler yapmaya çalışıyoruz. Çünkü metabolizmanın yavaşladığı açık bir gerçek oluyor hipotiroid hastalarında. Yani tiroidi az çalışan hastalardan bahsediyorum. Bunu da nereden anlıyoruz? Tabii ki yine kan tahlillerinden anlıyoruz. Kan tahlilinden işte T S H değerleri, T üç, T dört değerleri, bunları e, yorumlayarak e, hipotiroid var mı yok mu diye e, buradan sonuca varabiliyoruz. E, bir diğer e,